Evi hazırlatıyorsun. Bu akşam için döşenmesini istiyorum.
Ben kendim...
Evet evet. Bu akşam. Bu akşamdan itibaren Nur Hanım orada kalmaya başlayacak.
Nur Hanım mı dediniz Kerem Bey? Anladım. Anladım tabii. Ben hemen ilgileneceğim. Bir günde ev döşemek kolaydı çünkü.
Ev mi döşüyorsun?
Sormayın Hazal Hanım. Nur Hanım'ın evini döşeyeceğim.
Anlamadım, nasıl yani?
Vallahi ben de anlamadım. Nur Hanım Kerem Bey'in yanındaki boş eve taşınacakmış.
Yanına. Yanına taşınıyor yani.
Yani.
Peki. Sana kolay gelsin o zaman. Ben biraz çıkıyorum. Önemli bir işim var. Çok önemli bir işim var.
Umarım siz haklı çıkarsınız ve bu yeni ev beni bu çıkmazdan kurtarır.
Pek umutlu görünmüyorsun.
Çünkü Yiğit'i tanıyorum. Evet, belki beni eliyle koymuş gibi bulamayacak. Ama o kafasına koyduktan sonra ne yapar ne eder beni bir şekilde bulur. Bundan hiç şüphem yok.
Nur, söylediğim gibi bu benim kesin çözüm dediğim bir öneri değil. Ama sen kesin çözümü duymak bile istemediğine göre...
O konuyu kapatmıştık.
Evet. Ve umarım her şey istediğin gibi olur. Ve tekrar açmak zorunda kalmayız.
Kalkalım mı artık?
Tamam oğlum tamam geldim kapıdayım ya.
Ya kapıdasın da toplantı bitti. İnsanları daha fazla tutamadım, çalışacaklar.
Ya gerçekten geçerli sebeplerim var anlatacağım. Sen geç odaya bekle geliyorum ben.
Yiğit Bey, beni hatırladınız mı? Ben Kerem Sancaktar'ın asistanıyım.
Ha evet.
Size söyleyeceklerim var.
Geldim Kerem Bey. Hayır. Bu kadar hızlı değil. Bu kadar hızlı olamaz. Ya Yiğit! Yiğit yapma! Ne yapıyorsun? Yiğit yapma! Bırak beni! Yiğit! Bırak! Yiğit dur! Bırak! Bırak! Bırak diyorum! Bırak! Yiğit! Yiğit yapma! Aç kapıyı! Aç! Aç diyorum!
Ya ne yapıyorsun sen ya?
Seni kaçırıyorum.